Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün biz video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ayağımızı buraya sokacağız. Sonra rengi değişecek.
Evet. Evet. Buradan Hira'ya ve sınıf arkadaşlarına selamlar. Nasılsın Hira'cığım, iyi misin? Ee, cezalı görev challenge istemiştin. Bu sefer iki ayak demiştin. Ee, bazı aks yani değişiklikler yaptık e, kurallarda. Şöyle şuraya yere sayılarımızı, görevlerimizi sıraladık. Şöyle şuraya suyumuzu hazırladık Hira'cığım. Ondan sonra böyle kızlar var yanımızda. Sen Sude Naz'la Dilara mutlaka olsun dedin ama biz ancak Sude Naz'ı alabildik bugünlük. Dilara dediğim gibi sınav haftasında olduğu için gelemedi. Ee, şöyle elimde bir zar var. Biz bu zarı Dilara yapmıştı. Hatta Dilara'nın yaptığı zarı ben kaybettim. Sonra e, bunu Dilara ile Ecrin beraber yapmışlardı. Neyse, gelelim konuya. Şimdi bunlar teker teker zar atacaklar. Ondan sonra atıyorum, attılar. iki mi geldi? İkinci sırada yani şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde gidecek.
Hayır ben çıktım, ben çıktım.
Buradan sonrasında mesela buradan e, on bir tane var. Burada bu her sayı eksildiğinde tekrar başa dönmüş olacağız. Yani oradan her seferinde kağıt çıkartacağız. Yani hep böyle e, devir daimli olacak bu oyun. altı tane e, evet oradan altı sayı çıktıktan sonra beş sayımız kalıyor. O beş sayıyı da tekrar zar atacağız. Tekrar hangi sayı denk gelirse. Yani öyle altıdan sonra yedi gelecek, sekiz gelecek diye bir şey yok. altıya kadar atıyoruz. altıya kadar çekiyoruz. Ondan sonrasında diğer sayıları çekiyoruz. Evet, başlıyoruz.
Hadi önce ben, önce ben.
Önce Eymen. At bakalım Eymen.
Küçükten büyüğe gitsin.
altı geldi. <laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu kağıt. Bakalım ne çıkacak içinden. Rümeysa'nın saçını çek.
Aa!
<laughs>
Mesela abla bu sana çek, ne çıksaydı ne yapacaktım? Kendi saçımı çekecektim.
Yok, kağıt değiştirecektik.
Rümeysa lütfen saçını çekme.
Eymen, Rümeysa'nın saçını çek ama çok yavaş, tamam mı? Canı yanmasın.
Sen, sen çek.
Küçük çek. Sen çek, sen. Bu görev senin. Eğer yapamazsan ceza alacaksın.
Sen küçüksün. Gel sen çekebilirsin.
Ben e, yapamıyorum.
Kıyamıyor ya. Yavrum benim, kıyamıyor.
Gel bunu çek. Gel bunu çek.
Gel küçük anneciğim, küçük bak.
Bunda acımıyor, bunda acımıyor, bunda acımıyor.
Kızmayacağım.
Tamam.
Çektin mi? Göreyim ben bir. Çeksin. Kıya, okşuyor yavrum. Eymen şunu şöyle tutacağım. Hop diye aşağı indir. <laughs> Tut anneciğim yavaşça, tamam oldu şimdi.
Ben yapamam.
Heh.
Yap, yapamam ben de. Suyu sıkıyorum.
Yok, yaptım, bir dahaki göreve bakacağız. Evet Sude, sıra sende, yakala.
Ben
Kaç? İki.
Bir, iki.
Bir, iki. İki şu. Hı. Ver bakalım bana ne çıktı.
Eymen gel abla. Gel abla.
Rümeysa.
Eymen'i kovala. Eymen'i kovala.
Eymen kaç?
Kovaladın yeter ya.
Bence Neslihan ablaya karşı.
Yeter. Evet Rümeysa, at bebeğim. Dur, oynamasın. Bir.
Bir, bir çıktı ya.
Ama Eymen'in ayağına denk geldi. Bir daha at.
Tamam ablam.
Eymen benim için attı.
Eymen'in ayağında olduğu için Eymen attığı için altı mı çıktı?
Eymen benim için attı.
Tamam.
Bir.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ben açacağım.
Aç. Neymiş? Legolardan şekil yap. Orada legolarımız var.
Ben yapacağım.
Şöyle size de göstereyim.
Hepsini bitirmem mi lazım?
Legoların hepsiyle şekil yapacaksın.
Ben
Süre mi var?
Evet, süren var.
Kaç dakika?
On.
yedi saniye.
Saniye bir de.
Hadi.
Başlıyoruz.
Önce çıkart.
Önce sarı.
Bir dakika çıkartalım mı?
Çıkart hadi, başlıyorum. Bir.
Eymen ama.
Yap yap. İki.
Ben yapacağım.
Eymen önce Rümeysa yapsın sonra sen yap, tamam mı?
Ben de ben yeşilini.
Üç. Dört.
Ben de yeşilini.
Beş.
Ver ablam ver ver. Bak kaybedeceğim kaybedeceğim.
Altı.
Yaptım.
Aferin. Tamamdır.
Değişik bir şekil yaptım.
Ver.
<laughs>
Evet. Şimdi Eymen yapsın. Eymen'le beraber yapmaya devam et. Sıra Havvanur'da zaten. Havvanur atacak ya zarı.
Gel biz beraber yapalım.
Hadi ben de sizi videoya kaydedeyim.
Gel.
Getir bakayım hiç oynatmadan. Bir. Çıkart bakayım bir de ne var?
Önce ben yeşilini yapayım. Ben
Şınav çek.
Aa, iyi ki bana çıkmamış. Eymen beni kurtardı.
Kaç saniye?
Ee, ben sana dur beşe kadar, tamam mı? Hadi başlıyoruz. Bir, iki, üç, dört, bir, iki, <laughs> üç, dört, bir.
Ya ne sana lütfen.
Ben beş diyene kadar. İki, üç, bir, <laughs> iki, üç, dört, dört, üç,
Ne sana lütfen.
beş. <laughs> Evet Eymen, sıra sende, gel.
Ya yemiyorsun değil mi ya?
Ha?
Bir saat çektim resmen.
Soğan çıkacak zannettim. Neslihan abla soğan çıkacak zannettim.
Bir kere kalktım.
Bir dakika, Eymen bir şey söylüyor. Bir dakika. Aa, söyle anneciğim.
Anne, ben böyle ayağımı suyu sokuyorum.
Tamam, sana çıkan görevi yapamazsan suya sokacaksın ayağını. Heh, at.
Bu.
At at önce at. İki. <laughs> Hakikaten de iki yani Eymen. Çok temiz kalpli bir çocuksun. Neymiş bu? Havanur'u gıdıkla. Ben dur diyene kadar. Koş Havanur'u gıdıkla ben dur diyene kadar.
Hayır.
Gıdıklamayacaksın mı? Tamam, çoraplarını çıkart, ayağını suya sok.
Biz ayaklarını çıkarmıyorsun.
Yok, hepiniz çıkartın ablacığım. Hava zaten soğuk.
Ya ben çıkarmayayım lütfen.
Çoraplarınızı çıkartmak istemiyorsunuz mu? Çoraplı mı yapacaksınız?
Ya
Tamam, okey.
çıkardım.
Eymen'in Eymen'in paçalarını sıvayın. Su yere dökülmesin. Eymen'i kontrollü bir şekilde tutun.
Benim ayaklarım müsait, ben yıkayabilirim.
Tamam.
Ben yapabilirim. Benim ayaklarım müsait.
Bir, bir ayak.
Bir ayak elma. Bizim iki ayak değil mi?
Bakacağız.
Beş tamam çıkartabilirsin.
Evet. Şimdi Havanur'u gıdıkla. Ayağını suya sokmak için Havanur'u gıdıklamadı o. Tamam Sude at zarı. Eymen'in çorapları yerde kaldı bu arada.
Neslihan abla ben bir tane çıkardım.
Ben bir ayaklarıma bakayım.
Benimkisi müsaitmiş.
Öbür ayak.
Bana da
Kaç? Bir. Aç bakalım biri.
Neyse, neyse. Öbür ayak.
Niye?
Evet.
Çubuğ, çubuğunu
Tamam.
Neymiş?
çıkardım.
Eymen ne isterse onu yap.
Eymen ne istiyorsun ablam bak şimdi.
Eymen'e sor bakalım ne istiyor.
Eymen ne istiyorsun?
Hayır, önce Neyse öbür çorabını da çıkarsın, oraya saksın.
Hayır.
Sude Naz'dan istiyor. Sude Naz'dan ne istiyorsun?
Anne ben çok istiyorum.
Hüp. Dolapta var meyve suyu. Doldur gel hadi.
Artık, artık, evet, artık var değil mi?
Şanslısın e, Sude Naz. Azıcık var.
Neslihan abla ben de değil mi?
Şanslısın Sude Naz. Meyve suyuyla yırttın.
Ben de. Neslihan abla benim ayaklarım müsaitmiş hazırım.
Tamam. Hazırsan devam edelim.
Ay Allah'ım inşallah soğan sarımsak çıkmaz.
Zar nerede? Zar nerede?
Allah'ım inşallah soğan sarımsak çıkmaz.
At.
Amin.
At at.
Sude'ye bekleyeceğim o da gelsin. En yakın arkadaşım.
Ne zaman bulamıyorum.
En yakın kuzenim.
Canım e, şey dolabında, erzak dolabında. Hava soğuk diye buzdolabına koymuyorum.
Neslihan abla bak. Ee, en yakın büyük arkadaşım. En yakın arkadaşlarım. En yakın kuzenim. En yakın zarım.
Teşekkür ederim. Ay kulağım nasıl kaşındı.
Benim de şurası sabahtan beri şöyle çekince çok acıyor.
Teşekkür ederim. Küpe var senin kulağında değil mi? Ondan oluyor. Aman dikkat et.
Ama bunda hiç acımıyor.
Oluyor ara sıra öyle şeyler.
Harun ablamın şey olmuş.
Sana da su çıkar.
Bir kere kanamış.
Sana, sana da su çıkar.
Benimki benim kulağım
Sahte, sahte küpe taktığı için yara oluyor ama demek ki pahalı göz kulağı.
Ben hiç takmamışım.
Altın küpe takınca tertemiz.
Ben hiç... Aa burası
Altın küpeye alışıksa kulağın ondan olmuştur ablacığım.
Ara göz.
Neslihan abla. Ben hiç, ben hiç gümüş takmamışım.
Hadi Sude Naz. Hmm, olabilir.
O yüzden bilmiyorum. İnşallah yaramaz.
İnşallah bakalım.
Attım gitti. Altı çıktı. Bir, iki, üç, dört, beş.
Altı yok.
Beş.
Bu var. Neslihan abla şu sayı var.
Beş.
Rakam.
Neredesiniz? Gelin. Hepiniz birden ne işiniz var orada?
yirmi saattir bekliyorum.
Neslihan hangisi içecekti?
Eymen?
Ha tamam.
Ne oldu?
Neslihan abla bir şey mi?
Eymen ne isterse onu yap dedim. Eymen de meyve suyu istedi.
Eymen meyve suyu istedi. Meyve suyu istedi.
Hı hı.
Neslihan abla çok güzel yapmışlar ya.
Hadi at bakalım.
Sude hadi gel artık.
Tamam sen at kağıdı Sude gelince e, okurum ben sana.
Dört, bir.
Dört. Bir, iki, üç, dört. Evet arkadaşlar okuyorsunuz.
Ne? Sonra söyleyeyim sana.
Söyleme. Söyleme.
Neslihan abla.
Kuru soğan ye yazıyor.
Hı hı. Ben yapmayacağım, ayağımı sokacağım. Daha iyi.
<laughs>
Ya Neslihan abla ben bu kadar niye şanssızım ya?
Hadi sensin.
Sude hadi.
Neslihan düşünür çok.
Ay Fizan'dan mı getiriyorsun kızım meyve suyunu?
Sude kuru soğan yiyecekti. Sude.
Pipetlerden kare yap. Bütün pipetleri kullanarak iki katlı kare yapıyorsun.
Oo Neslihan abla ya. İki katlı mı?
Evet, bütün pipetleri kullanarak.
Nasıl?
Hadi, hadi ayağını suya sok.
Ha, iki katlı ev gibi.
Heh.
Sa kaç süren var?
Hadi ayağını suya sok.
on beş saniye.
Ayağını suya sok.
Tamam bir dakika şunları bir çıkartayım.
Hadi ayağını suya
Hadi. Başlıyorum.
Başla.
sok.
Bir, iki, üç. Eymen gel. Eymen karışma. Dört. Eymen e, onun süresi var. Süresi bitsin ben sana oynatacağım. Beş, altı, yedi,
Eymen abla.
Ben de.
sekiz,
Anne bitirir misin?
dokuz,
Bitirir misin?
on, on bir, on iki, on üç,
Dur anne.
Olmuyor ya. Neden olmuyor?
on dört, on beş.
Bana ne? Pes ederim daha iyi.
Kaybettin. Kaybettin zaten.
Şöyle yapıyorum değil mi?
Tek ayağını sok.
Ayak var. O zaman ben bilmiyorum. Ben söyleyemem. Ben açtımın ayaklarını
Oo, buz gibi.
Ay senin ayağını açıyor.
yapma.
Kıyamam ya. Paçaların ıslanmasın diye.
Dondum, yeter mi? Yeter mi?
Ha evet bu arada bu su soğuktu. Sıcak değildi. Kaynar su değildi. Bir önceki kaynar suydu. Hatırlar Sude.
Yeter mi? Yeter mi?
Dur bakayım. Bir düşüneyim.
Onu Dilara ablaya
Eymen yeter mi? Çeksin mi? Devam etsin mi?
siz, siz onu Dilara ablaya sorun.
Sorun.
Önce öbür, öbür ayağını sok.
O acısını çekti.
Tamam onu sonra yapsın.
Mis.
Yeter mi? Çeksin mi artık?
Ya lütfen.
Hadi çek.
Oo, dondu ya.
Evet. Havanur. At zarı.
Neredesin?
Orada leğenin yanında. Bu tarafta.
Ben şimdi
Bu tarafta.
Ben, ben, ben. Ben açarım.
Heh.
Merhabalar.
Tamam. Dur. Dur kızım. E, ver ona atsın anneciğim.
Önce ben hangisini yapacağımı buraya.
Ona mı denk gelecek? Hadi at bakalım Havanur ne gelecek. <laughs> Bu çocuğun attığı her şey denk geliyor. Al bakayım Havanur at.
Aa, bir tane, bir tane.
Ha, Eymen'in attığını mı açacağım?
Ben okudum.
Ver bakayım. Sudenaz'ın ayağına bas. <laughs>
Neslihan abla benimkisini, Neslihan abla benimkisini de Eymen atsın artık.
Tamam yeter.
Neslihan abla neden bu kadar az yaptın ya?
Anne, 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 ben de bunu.
Bunları tekrar sıralayacağız. Tamam at bakalım. Beş değil bir daha. Beş yok orada çünkü. Bir.
Bir, bu.
Heh, o yine. Şanslı çocuk.
Okuyabilir miyim?
Ver bakayım. Oyuncakları düzenle. Eymen bunu yapamaz. Oyuncakları düzenle diyor. Git oyuncak odasını düzenle gel.
Süresi olmayacak çünkü daha bu şey küçük yani.
Git ayağını suya sok.
Hayır. Evet, siz sıfır. Bu ben
Tutayım mı ben seni? Gel tutayım.
Bir ayağımda ne sana bak. Bir tane daha.
Onu da soksun. Bir şey olmaz.
Bu sizin için eğleniyor aslında.
Hadi, hadi yeter abla.
Ceza değil mi? Anne, ben bir yer daha sıkacağım.
Neyse.
Tamam yeter. Hadi çık.
Çıkayım mı?
Kız Sudan sende.
Ümit. Ben de. Ay sonra ben de seni sana.
Onları tekrar dizelim mi?
Bir. <laughs>
Bu.
Ya kıyamam.
Kesin kötü bir şey.
Çiğ patates ye.
Çiğ patates ye. Bana bu geldi.
Aa, ben,
Yemek istemiyorsan ayağını suya sok.
ben yerim onun yerine.
Yiyeceğim.
Yiyecek mi? Gerçekten oyunu kazanan sen mi olmak istiyorsun? Seni tebrik ediyorum.
Yo, ben
Bir sonraki de sana çıkıyorum Rümeysa.
bunu sonra yiyeceğim.
Ne diyor? E bu bana çıkmıyor. Yo doğru. Sokacağım.
Bu oyunun kazananı Hav e, Sudenaz'la Havanur.
Ay yapma hayır.
Tebrik ediyorum sizi.
Ay yapma.
İkimiz mi şimdi yarışacağız?
Yapma.
Eymen.
Ablam ben de sokayım hadi.
Eymen sudan çık.
Neslihan abi. Şimdi bunların ikisi yarışmayacak bir tek değil mi?
Yok yine hep beraber yapacağız ama bu sefer video kaydında olmayacak. Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dikkat edin kendinize.
Bay bay.
Patates yemedim.
Hiracığım arkadaşlarını ve seni çok seviyoruz. Bizi takip ettiğiniz için size çok teşekkür ediyoruz. Evet ne zaman istekte bulunursanız e, biz onları yapmaya çalışırız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Dur anne.
Görüşürüz.
Kapatmayın.
Eymen'in amacı ne merak ettim. O yüzden kapatmıyorum şu an.
Yapma abla. Bak.
Hayır.
Biz ona tekrar ayak sokacağız ya.
Evet Havanur hemen hazırladı burayı.
Oo baktı.
Hayır. Ben onlarla çorba yapacağım.
Evet. Çor <laughs> Pipetlerle çorba yapıyor ya Rabbim. Kollarını sıvazla sıvasana ablacığım. Evet görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Neslihan abla görüşürüz.